Herkese merhaba arkadaşlar. Çince dersleri kanalımız Çin Kafa'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çince'nin en temel ve en çok kullanılan konularından birini A'dan Z'ye öğreneceğiz. Bir yerde olduğumuzu veya birinin bir yerde bulunduğunu nasıl söyleriz? Sonrasında da o yerde ne yaptığımızı nasıl anlatırız? Yani ben evdeyim ve ben evde ders çalışıyorum arasındaki farkı Çince'de nasıl ifade ederiz? Tüm bu soruların cevabı tek bir sihirli kelimede gizli. 在. Hazırsanız bu çok önemli kelimenin tüm sırlarını keşfetmeye başlayalım. Arkadaşlar, konunun ilk kısmında 在 kelimesini cümlenin ana fiil olarak kullanmayı öğreneceğiz. Türkçe düşünelim. Biz bir yerde olduğumuzu söylerken ne kullanıyoruz? Ben İstanbul'dayım. Kitap masada. Kelimenin sonuna getirdiğimiz de, da bulunma hali eki var ya, işte Çince'deki 在 fiili tek başına bu bir yerde bulunmak anlamını karşılıyor. Formülümüz bu kadar basit. Özne, sonra burada bulunuyor anlamına gelen 在 fiili, sonra da nerede olduğunu söylediğimiz yer. Hemen örneklere dalalım. 我在 Shanghai. Ben Şanghay'dayım. Ne kadar net, değil mi? 我, ben. 在, nokta noktadayım, nokta noktada bulunuyorum. Shanghai, Şangay. Bir örnek daha. 他们在英国. Onlar İngiltere'deler. Bir tane daha. 老板在外面. Patron dışarıda. Şimdi geldik en kritik noktaya. Altın kural. Çince öğrenenlerin en sık yaptığı hata, İngilizce veya Türkçedeki olmak fiilinden yola çıkarak cümleye bir de 是 eklemeye çalışmaktır. Bu yapıda asla 是 kullanmıyoruz. 在 zaten tek başına cümlenin yüklemi. 我是在 Shanghai demek, ben Şanghay'dayım olmak gibi anlamsız bir cümle kurmak olurdu. O yüzden unutmayın, bir yerde var olmayı anlatırken tek fiilimiz 在. Peki bir yerde olmadığımızı nasıl söyleriz? Mesela o okulda değil gibi. Çok kolay. Fiilimizden yani 在'dan önce olumsuzluk ekimiz 不'yu getiriyoruz. Formülümüz özne artı 不在 artı yer. Örneğimize bakalım. 他不在学校. O okulda değil. Soru sormanın da iki yolu var. Evet hayır sorusu sormak için cümlenin sonuna soru parçacığımız ma'yı ekliyoruz. Cümlenin yapısı hiç değişmiyor. Örneklere bakalım.
他现在在家吗? O şimdi evde mi? 你在公司吗? Ofiste misin? Hatta olumsuz soru bile sorabiliriz. 老师不在办公室吗? Öğretmen ofiste değil mi? Eğer kim, nerede gibi bilgi isteyen bir soru soracaksak, soru kelimesini cümlenin ilgili yerine koyarız. Mesela, 谁在楼上? Kim yukarıda? Cevap verirken 谁 yani kim yerine o kişinin adını koymanız yeterli. Son olarak bu yapıya zaman veya başka kişiler gibi ek bilgiler de ekleyebiliriz. 我和朋友在酒吧. Ben ve arkadaşım veya arkadaşımla bardayız. 你们明天在北京吗? Siz yarın Pekin'de misiniz? Harika. İlk bölümü tamamladık. Artık kimin nerede olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Şimdi seviye atlıyoruz. Bir yerde sadece durmayız. Orada bir eylemde de bulunuruz. Ben evde yemek yiyorum veya o kütüphanede kitap okuyor demek istersek ne yapacağız? İşte 在 kelimesinin ikinci gücü burada ortaya çıkıyor. Bu durumda 在 ana fiil olmaktan çıkıp eylemin nerede yapıldığını gösteren bir yer bildirgeci, yani edat görevini üstleniyor. Tıpkı Türkçedeki evde, okulda gibi. Formülümüz bu şekilde güncellendi. Hadi karşılaştırmalı bakalım. Cümle 1. 我在家. Ben evdeyim. Burada 在 ana fiil. Cümle 2. 我在家吃饭. Ben evde yemek yerim. Yani yiyorum. Burada 吃饭 yani yemek yemek ana fiil oldu. Gördünüz mü mantığı? 在家 yani evde kelimesi, 吃饭 yani yemek yemek eyleminin nerede yapıldığını anlattı. Hemen bu yeni yapıyı da örneklerle zenginleştirelim. 他在图书馆看书. O kütüphanede kitap okuyor. 我们在咖啡馆喝咖啡. Biz kafede kahve içiyoruz. Peki bu yapıda olumsuz ve soru cümleleri nasıl olur? Mantık yine tamamen aynı. Olumsuz yapmak için 不 eylemden önce değil, yine 在'dan önce gelir. Mesela, o kütüphanede kitap okumuyor. 他不在图书馆看书. Yine evet hayır sorusu için de cümlenin sonuna 吗 ekleriz. Örneğin, 他们在咖啡馆喝咖啡吗? Onlar kafede kahve içiyorlar mı? Peki, ne yapıyorsun gibi bir soru soralım. 你在家做什么? Sen evde ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi ne yapıyorsun yani 做什么 cümlenin eylem kısmına geldi. Evet arkadaşlar, dersimiz bu kadar. 在 kelimesinin iki temel görevini de artık çok iyi biliyorsunuz. Kısaca özetlersek, fiil olarak 在 tek başına bir yerde bulunmak demektir. Yapımız, özne artı 在 artı yer.
Edat olarak 在, kendisinden sonra gelen bir eylemin nerede yapıldığını anlatır. Yapımız, özne artı 在 artı yer artı fiil. Her iki yapıda da olumsuzluk için 不 daima 在'dan önce gelir. Evet, hayır soruları için cümlenin sonuna 吗 eklenir. Umarım bu detaylı anlatım sizler için faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılanları yorumlarda sormayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın. 再见.